Kahvemi yaptım. Balkona çıktım. Bugün Edirne'den beni yeni takip etmeye başlayan memleketlim yazmış. Telefonu yan kamerasına çek, tam ekran seyredelim diye. Ben de onu kırmadım. Kahve videomu öyle çekiyorum. Ama nasıl becerebileceğimi bilmiyorum. Şimdi bakalım. Böyle tutmak biraz daha zor sanki. Ama bu videoda deneyeceğim. Siz de yazın bakalım. Böyle çekim daha güzelse bir daha böyle çekeyim. İki el kullanmak zorunda kalıyoruz bak böyle olunca. Öteki türlü tek elle yapıyordum. Yemeği nasıl yaparım böyle bilmiyorum. Yapabilir miyim? Deneyeceğim. Şimdi siz yorumlara yazın. Böyle daha güzel diye. Böyle devam ederim. Zorlanırım gerçi. Öğren. Hemen kapanıyor burada bak. Böyle çekimde hemen elim kayıyor, video kapıyor kendine. Bunu çektiğim zaman elimde hiçbir şey yapmamam lazım. Sadece iki elimle böyle tutup çekmem lazım. Ben öteki türlü kahvemi de içiyorum, yemeği de yapıyorum. Tek elle. Yani güvercinler gelmeye savaşıyor. Aman ne pislemişler, ne pislemişler buralarını. Allah'ım. Kar atıştırmış ama ben uyurken görmedim tabi. Geç yatıp geç kalktığım için sütlaçları yaptım. Sütlaçların soğumasını bekledim. Dolaba yerleştirdim. Videosunu çektim. Videosunu paylaştım. Haliyle ben bayağı bir geçe kaldım. Bugün de geç uyandım. Yerleri sileceğim. Yetiştirmem lazım saat 5'e kadar. Neşkom'a gideceğim 5'te. Dayısıyla Buğlem'i okuldan alıp öyle gidelim. Neşkom hiç yamaçla uğraşmasın.
Yetiştiririm herhalde. Bulaşık makinem var boşalacak. Yerleri sileceğim. Yemeği belki yetiştiririm, belki yetiştiremem. Patates yemeği yapacağım. Bakacağım bakalım. Duruma göre hareket edeceğim. Yağsın şöyle bol bol yağmurlar, karlar ama nerede artık? Kar yağmaz da yağmur yağsın bari. Cuma gününe kadar böyleymiş hava. Cuma'dan sonra yine artacakmış. Bugün ne içtim içtim bulutlu havada. Tam benim havam. Nescafe'mi burada içeyim de Türk kahvesini Neşkom'da içerim. Sütlaç götüreceğim Neşko'ya. Sütlaç yaptım ya onun için. Evladım yesin. Aman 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 gözünüzü seveyim. Kış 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 kış. Konacaklar şimdi oraya, oradan da burayı pisleyecekler. Kış. Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi billahi. Sabah bir uyandım. Buralar nasıl bir batırmışlar ki hiç sormayın. Olmayacak derecede yani. İnsan böyle ne desem artık. Of. Diyecek de laf bulamıyorum. Yer gök güvercin. Seyretmesi güzel de pisliğini temizlemesi kötü. Hani şimdi de diyenler olur ne güzel kuşlar. Güzel kuşlar ama buraları oluyor öbek öbek. Bir de onu temizlemesi var.
Her şeyin güzelliğinin yanında kötü tarafları oluyor. Gül de güzel ama dikeni var. Bunlar da güzel ama pislikleri var. Gelip de buraya pislemeseler sorun yok. Şu mermeri keşke hiç yapmasaymışlar. Ya da içeri mermeri alsaymışlar. O zaman konma şansları olmazdı. Pisleyemezdiler. Balkon da ufak ki masa koymaya yer yok. Nereye masa koyacağım? Mecburen buraya kahvemi koyuyorum. Onun için burası hep temiz oldu. Kahvemden sonra kalkacağım şimdi. Yerleri sileceğim. Balkonumu adam akıllı hijyenleyeceğim. Ben hijyenleyeceğim. Onlar gelecek pisleyecek. Ekran da büyüdü. <laughs> Vallahi böyle nasıl oldu çekim bilmiyorum. Bakalım. Sizler izlediğiniz zaman yorumlara yazarsınız. Telefonu yan tuttum. Öyle çekiyorum. Benim için zor mu? Zor. Gerçekten neden dersiniz? İki elle tutmak zorundayım. Tek elle olmuyor. Böyle yan tuttuğunuz zaman çok zor tutuluyor. Açma kapama yerine de dokunduğum zaman video hemen kapanıyor. Ona da dikkat etmek zorundayım. Biraz böyle zorlanacağım ama bakalım nasıl oldu görüntü. Güzel diyorsanız, böyle çek diyorsanız böyle devam edeceğim. İzleyin bakalım, siz karar verin. Memleketlimi kırmadım. Edirne'den yazmış. İlk videomu böyle çektim.
Daha önce de söylediler. Unuttum ben onu. Yan çekim yap diye. Alışmışım ya. Hep aynı devam ediyorum öyle. Benim kolayıma geliyor. Tek elle işte yapıyorum. Tek elle çekiyorum. Bir taraftan yemeğimi yapıyorum. Böyle imkansız. Tek elle böyle yan tutup yemek zor olur. Bir yere koymak, sabitlemek lazım. Bu telefonları koymak için satılanlardan almak lazım. Ancak öyle olur bu yan telefonla yemek işi. Yemek çekimleri bence. Hadi kahveyi iyi kötü idare ettim. Ama yemeği böyle yapamam. İmkansız olmaz tek elle. Tam tuttuğum yere basıyorum, kapatıyorum bu sefer videoyu. Burada ben kapatıyorum. İşlere başlıyorum. Sizin de işleriniz varsa kolay gelsin diyorum. Bana da kolay gelsin.